Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Efeler Aydın'da Güldal Traktör'de satılan traktör fiyatlarını ve traktörleri inceleyeceğiz ve güncel traktör piyasası hakkında en net bilgilere sahip olacağız. Ama videomuza başlamadan önce her zamanki gibi sizden kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Çünkü abone sayımız gerçekten çok ama çok az diyerek hemen traktör fiyatlarını incelemeye başlıyorum. İncelediğim ilk traktör ülkemizde çok seveni bulunan Steyr seksen yetmiş üç traktör. Arkadaşlar bu traktörü ülkemizde çok sevilen, çok seven, çok tutan kişiler var. Çünkü gerçekten güzel bir traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör bin dokuz yüz doksan bir model hidrolik direksiyonlu bir traktörden bahsediyorum. Steyr seksen yetmiş üç traktör. Bu traktörde zaten bilinen bir traktör, yetmiş üç beygirlik bir motor gücüne sahip, on altı ileri sekiz geri vites var. Bu traktörde dört silindirli bir motor var. Arkadaşlar bu traktörün çalışma saati hakkında net bir bilgi olmadığı için çalışma saati hakkında yine bilgi paylaşamıyorum. Bilgi olmadığı için tabii ki, ama lastik durumlarını çok iyi bir şekilde inceleyelim. Traktörün ön lastik yüzde yüz seviyesinde tamamen yeni durumda. Traktörün arka lastik ise yüzde altmış seviyelerinde kullanılmış. Hidrolik direksiyonu oldu, hidrolik direksiyonlu ve satışa hazır bir traktör olduğunu bahsettim. Ayrıca tüm bakımları yapılmış ve kusursuz ve de muayyer satışa hazır durumda bir traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı üç yüz seksen beş bin T L. Steyr seksen yetmiş üç üç yüz seksen beş bin T L. Traktör fiyatlarını incelemeye yine ülkemizde çok tutulan, sevilen ve de çok kullanılan traktörlerden biri olan Massey Ferguson iki yüz kırk S traktör ile devam edelim. Görmüş olduğunuz traktör bin dokuz yüz doksan yedi model traktör. Bilmeyen yoktur belki ama yine de kısaca belirteyim. Bu traktörde üç silindirli bir motor var. kırk sekiz beygirlik bir motor gücüne sahip. elli beygir diye biliniyor fakat bu traktörler kırk sekiz beygir. Nereden biliyorum? Orijinal broşüründen biliyorum arkadaşlar. sekiz ileri iki geri vites var. Bu traktörde traktörün çalışma saati beş bin üç yüz saatte. bin dokuz yüz doksan yedi model olan bu traktör beş bin üç yüz saatte. Traktörün lastikleri tamamen yeni durumda. Ön lastik yüzde yüz seviyesinde. Traktörün arka lastikleri yine aynı şekilde yüzde yüz seviyesinde görmüş olduğunuz Massey Ferguson iki yüz kırk S'in. Ayrıca traktörde kontaktan stop var. Kuru balata traktör, gri gövde ve lastikleri de belirttiğim gibi ön ve arka lastik tamamen yeni durumda. Peki arkadaşlar bu traktörün piyasası ne kadar? Görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı üç yüz doksan beş bin T L. Massey Ferguson iki yüz kırk S üç yüz doksan beş bin T L. Hız kesmeden fiyatlarını incelemeye devam edelim arkadaşlar. Sıradaki traktör Tümosan seksen doksan beş tenteli traktör.
Traktör ülkemizde üretilen, sevilen, tutulan traktörlerden bir diğeri, dört çeker bir traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör iki bin on altı model. on dört ileri iki geri vites var. dört silindirli dört çeker bir traktörden bahsediyoruz. Bu traktör adından da anlaşılacağı üzere doksan beş beygirlik bir motor gücüne sahip. Traktörün lastikleri tamamen yeni durumda. Ön lastik yüzde yüz seviyesinde, arka lastik de yine aynı şekilde yüzde yüz seviyesinde. Tüm bakımları yapılı ve traktör ilk sahibinden satılık ve ek bir ayrıntı olarak da görüldüğü gibi söylüyorum, traktör ortadan vites. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör Tümosan seksen doksan beş iki bin on altı model bir traktör almak istiyorsanız traktörün satış bedeli yedi yüz seksen beş bin T L. İncelediğim bir diğer traktör Fiat seksen altmış altı, yine sevilen, tutulan, beğenilen traktörlerden bir diğeri. Gerçekten bu videoda harika, birbirinden güzel traktörleri inceliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz traktör Avrupa Türk Fiat seksen altmış altı traktör. Bu traktörde on dört ileri iki geri vites mevcut. dört silindirli bir traktörden bahsediyoruz. Arkadaşlar bu traktör adından da anlaşılacağı üzere seksen beygirlik bir motor gücüne sahip. Ayrıca traktörün çalışma saati hakkında net bir bilgi bizimle paylaşılmadığı için traktörün çalışma saati hakkında da yine bilgi paylaşamıyorum. Lastiklerini inceleyelim traktörün. Ön lastik yüzde altmış seviyelerinde görüldüğü üzere. Arka lastik de biraz daha yeni durumda traktörün yüzde seksen seviyelerinde. Traktörün tüm bakımları yapılmış, sorunsuz ve de en önemlisi Avrupa modeli. Görmüş olduğunuz Fiat seksen altmış altı traktör. Peki Avrupa seksen, Fiat seksen altmış altı traktör bin dokuz yüz doksan model traktör bedeli ne kadar? Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı beş yüz altmış bin T L. Fiat seksen altmış altı beş yüz altmış bin T L arkadaşlar. Sıradaki traktör Case J X yüz on Max Pro traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör iki bin on yedi model klimalı kabinli traktör. Ülkemizde üretilen yerli traktörlerden bir diğeri. Bu traktörde yüz on beygirlik dev bir motor var arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı üzere dört silindirli bir traktörden bahsediyoruz. Bu traktörde on iki ileri on iki geri vites var. Ve traktörün lastik durumlarını incelediğimde ön lastik tamamen yeni durumda yüzde yüz seviyesinde iken arka lastik ise yüzde seksen seviyelerinde görmüş olduğunuz traktörün çalışma saati ise dört bin altı yüz saatte. iki bin on yedi model Case J X yüz on dört bin altı yüz saatte. Bu traktörün tüm bakımları yapılmış ve krediye uygun durumda olduğu özellikle belirtilmiş. Klimalı kabin, kompresörlü, altı çıkış hidrolik çıkışı var. Ee, destek pistonlu, power shuttle'lı, yolcu koltuklu, yani bu serinin en dolu full artı full paketi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün fiyatı ne kadar diye merak ediyorsanız eğer hemen söylüyorum. iki bin on yedi model Case J iki yüz on Max Pro traktör bir milyon iki yüz yetmiş beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Sıradaki traktör Hema traktör. Hema üç bin sekiz yüz elli beş traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz doksan yedi model bahçe ve tarla tipi traktörden bahsediyoruz. Bu traktör Ford traktöre benzeyen bir yapısı mevcut. Zaten bilenler biliyor bu traktörü. sekiz ileri iki geri vitesi var. Bu traktörde elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip Hema üç bin sekiz yüz elli beş traktör. üç silindirli bir motor var. Arkadaşlar bu traktör bin dokuz yüz doksan yedi model olmasına rağmen traktörün çalışma saati iki bin saat olarak belirtilmiş. Traktörün lastiklerini incelediğimizde ise ön lastik yüzde yetmiş seviyelerinde, traktörün arka lastiği ise yüzde yüz seviyesinde, yani tamamen yeni durumda görmüş olduğunuz traktörün lastikleri. Bu traktörün tüm bakımları yapılmış ve yeni vizesi, yani vizesi yeni durumda. Arkadaşlar görmüş olduğunuz Hema bin dokuz yüz doksan yedi model traktörün satış fiyatı iki yüz doksan bin T L. Hema üç bin sekiz yüz elli beş iki yüz doksan bin T L arkadaşlar. Türk Fiat traktörü incelemeye devam edelim. Sıradaki traktör Türk Fiat altmış beş kırk altı tarla tipi traktör. Arkadaşlar bu tür, bu tür traktörleri seven gerçekten çok. Görmüş olduğunuz traktör bin dokuz yüz seksen sekiz model traktörden bahsediyoruz. Arkadaşlar bu traktör altmış beş kırk altı modeli bilindiği üzere altmış beş beygirlik bir motor gücüne sahip dört silindirli bir motor var. Bu traktörün seksen sekiz model olmasından da dolayı da aslında biraz da çalışma saati bizimle paylaşılamadığı için çalışma saati hakkında sizinle net bir bilgi paylaşamıyorum. Bu nedenle traktörün ön lastiklerini inceleyelim hızlıca. Ön lastik yüzde doksan beş seviyelerinde, bu traktörün arka lastik ise yüzde altmış seviyelerinde. Görmüş olduğunuz traktörün tüm bakımları yapılı ve kuruş masrafı yok. Tamamen görüldüğü gibi bakımları yeni. Motoru yeni rektifiye yapılmış. Traktörde hidrolik direksiyon var. Kontaktan stop özelliği var. E, kaporta gövdesi orijinal boya. Ayrıca, ayrıca jantlar da yine boyalıdır. Bunu da belirtmek istiyorum. Zaten belli de oluyor görüldüğü üzere. Arkadaşlar görmüş olduğunuz Türk Fiat altmış beş kırk altı seksen sekiz model traktörün satış fiyatı dört yüz otuz beş bin T L. seksen sekiz model fiyat kırk, altmış beş kırk altı dört yüz otuz beş bin T L. Başak traktörüyle incelemeye devam edelim. Sıradaki traktör Başak yirmi yetmiş üç S H traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör iki bin model bahçe ve tarla tipi traktör. Arkadaşlar bu traktör ülkemizde sevilen tutulan traktörlerden bir diğeri.
yetmiş üç beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktörler. Başak yirmi yetmiş üç traktörde dört silindirli bir motor var. iki bin model olduğunu tekrardan belirttim zaten. Traktörün lastikleri tamamen yeni durumda. Ön lastik yüzde yüz seviyesinde, arka lastik de yine aynı şekilde yüzde yüz seviyesinde. Traktörün çalışma saati bizimle paylaşılamadığı için bu traktör için de size net bir, e, çalışma saati söyleyemiyorum. Ayrıca fakat traktörün tüm bakımları yapılı birinci sınıf bir traktör. otuz altılık jant var. dört lastik yeni, traktörün vizesi de yeni yapılmış. Görmüş olduğunuz Başak yirmi yetmiş üç S H iki bin model traktörün satış fiyatı ise dört yüz bin T L arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Traktörler hakkında, videomuz hakkında yorumlarınızı, düşüncelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Çünkü sizin yorumlarınız gerçekten çok ama çok önemli. Her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmamanızı sizden rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.